Herkese merhaba. Nasıl Bir Ekonomi YouTube kanalına hoş geldiniz. Finans sohbetlerinde bu hafta şirketlerin finansman sorununu konuşacağız. Şirketlerin finansman sorunu ne ölçüde devam ediyor? Şirketler bu sorun karşısında neler yapıyorlar ve neler yapabilirler? Bunu biraz masaya yatırmaya çalışacağız. E, konuğumuz e, PricewaterhouseCoopers şirket ortağı Mevlüt Akbaş. Hoş geldiniz yayınımıza Mevlüt Bey.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın. Ee, şimdi şunu sorarak başlayayım aslında biraz sorunun tespitiyle. E, bu şirketlerde krediye erişim sorunu ne ölçüde devam ediyor şu anda? E, tespitleriniz ne yönde?
Maalesef devam ediyor. E, liralaşma stratejisi çerçevesinde e, ve de e, daha çok e, cari açığı düşürme politikası çerçevesinde. Tabii ki çok yükselen enflasyonla mücadele kapsamında kredilerde bir miktar yavaşlama var. Daha seçici gidiliyor diyebiliriz. E, bunun çok temel sebepleri var. Aslında belki önce nedenlerden de bahsedebiliriz. E, hepimizin bildiği gibi Covid döneminde bir tedarik zincirinde bir kırılma yaşandı. Arkasına ham madde fiyatları çok ciddi oranda arttı ve de tüm merkez bankaları ciddi bir likidite genişlemesine gittiler. İşte F E D dokuz trilyon dolarlık büyüklüğe ulaştı. E, tüm bunlar da tabii ki arkasına bir de Rusya, e, Ukrayna krizi çıkınca, işgal başlayınca enerji fiyatlarında ekstra bir fiyat artışı da gerçekleşti. E, bunların e, sonucunda da enflasyon tüm dünyada arttı. Bu enflasyona karşı da merkez bankaları faizleri arttırmaya başladılar. İşte Amerika'da bildiğimiz gibi enflasyon yüzde sekizler mertebesine ulaştı. F E D politika faizi yüzde dörtte, muhtemelen iki bin yirmi üçte yüzde beşlere kadar çıkartabilecek.
Hı hı.
Tüm bu negatif gelişmelerin sonucunda da gelişmekte olan ülkelerden e, para tabii ki gelişmiş ülkeye doğru kaymaya başladı. E, bizim de içeride yaşadığımız diğer e, sıkıntılardan sonra da ülke risk primi yükseldi ve de e, ciddi oranda bir enflasyonla karşı karşıya kaldık ki yüzde seksen dörde geldi. E, umarım e, Aralık, Ocak ayındaki baz etkisiyle birlikte enflasyon düşüşe geçer diyebilirim. E, bu kapsamda tabii ki e, şirketlerin finansmana erişimi zorlaştı. İki tür aslında burada finansman ihtiyacı ortaya çıkıyor. Biri ham madde fiyatları çok ciddi oranda arttığı için e, ve enflasyondan dolayı fiyatlar arttığı için e, işletme sermayesi ihtiyacı ortaya çıkıyor. E, ikincisi de e, tedarik zincirindeki kırılma sonrası özellikle Batı Avrupa diyelim, e, tedariği bir miktar Çin'den Türkiye'ye doğru kaydırmak istiyor ve burada da yeni yatırımlar gerekiyor.
Hı hı.
Yeni yatırımlar için de uzun vadeli finansman gerekiyor. Bu ikisini bulmakta e, ciddi sıkıntılar yaşandığını görüyoruz. Fakat tabii ki alternatif yöntemler var.
Evet, biz de son dönemde gözlüyoruz. Biraz e, tahvil ihracına yöneliyor sanki şirketler. Orada biraz hareketlilik var gibi. E, sizin değerlendirmeniz ne yönde? Baktığınızda ne görüyorsunuz tahvil piyasasına?
Evet, orada bir, bir sermaye piyasası aracı. Orada bir şu anda e, Batılıların tabiriyle bir pencere açıldı. E, bankalarda kredi limitleri e, yeteri oranda enflasyon kadar artmadığı için şirketler en azından kısa dönemli ihtiyaçlarını, yani işletme sermayesi ihtiyaçlarını karşılayabilmek için daha fazla e, özel sektör tahvili ihracı yoluna gittiler. Burada da şunu gözlemliyoruz. Son bir yıl içerisinde bu piyasanın on yedi milyar T L'den kabaca kırk iki milyar T L mertebesine geldiğini görüyoruz. Ama tabii ki toplam kredi büyüklüğüne baktığımızda oldukça e, düşük kalıyor. Her ne kadar artış neredeyse iki buçuk katı kadar bir artış olsa da toplam büyüklükte oldukça geride kalıyor. Bu da bizim sermaye piyasamızın aslında çok geniş olmadığını ve çok da e, sığ olduğunu e, bir, bir kez daha göstermiş oldu.
Hı hı.
Çünkü Türk bankalarının vermiş olduğu kredinin büyüklüğü yedi trilyon T L seviyesinde. Bahsettiğim gibi Ö S T'nin, yani özel sektör tahvilinin e, banka ve finans kesimi dışındaki corporate'ların, yani şirketlerin e, ihraç ettiği kredi, e, tahvil büyüklüğü, T L tahvil büyüklüğü, Türkiye'de ihraç ettiği T L tahvil büyüklüğü sadece kırk iki milyar T L mertebesinde.
Hı hı. Bunun tabii e, bir kısmı yurt içinde, bir kısmı yurt dışında. Yanılmıyorsam çoğunluğu yurt içi tahvil piyasası herhalde. E, bir onu sormak istiyorum.
Doğru.
Orada nasıl bir ayrım var?
Tabii ki.
Ve her iki piyasada da e, maliyetler e, ve vadeler kredi piyasasına göre ne şekilde e, oluşuyor?
Hı. Hı. Bu kırk iki milyar T L sadece şirketlerin yurt içinde T L bazlı ihraç ettiği tahvillerin büyüklüğü.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bunun dışında Eurobondlar var. Yani Eurobond hepimizin bildiği gibi kendi paramı, para birimi dışında ihraç ettiğiniz bonoya Eurobond deniyor. Bunu dolarda, T L için dolarda, e, Euro'da ya da Japonya'da yapabilirsiniz. Türk şirketleri genelde dolar ve Euro e, ağırlıklı Eurobond ihraç etmeyi tercih ediyorlar. Burada tabii ki e, size çok önemli, büyüklük çok önemli bu ihraçlarda. E, en azından bir iki yüz üç yüz milyon dolar mertebesinin üstünde olması gerekiyor ki e, tüm masraflara değsin ve yatırımcı ilgisini çekebilsin, özellikle Londra'da. E, o yüzden de bunu, e, bu miktarda büyük borçlanmayı sağlayabilecek şirket sayısı oldukça az Türkiye'de. E, toplamda yaklaşık belki de e, on tane, bir elin parmağını geçmez aslında, iki elin parmağını geçmez diyelim. E, yaklaşık on tane firmamızın yurt dışında yapmış olduğu Eurobond ihracı var. E, bunlar da e, geçmiş yıllarda yapılanların önemli bir kısmı e, rol edilmesiyle şu anda hayatta kalıyor. E, geçti, son iki yıl içerisinde üç dört firmamız da yeni ilk defa Eurobond ihracını başarıyla gerçekleştirdi. Fakat e, maliyetler çok arttığı için şu anda onlarda yield'lar da çok yukarı gitti. E, risk primi de yüksek olduğu için yeni ihraçları tabii ki maalesef göremiyoruz. Orada da belki C D S'lerin gevşemesiyle birlikte tekrar bir e, pencerenin açıldığını göreceğiz. Maliyetlere bakacak olursak zaten öncelikle bir hazinenin borçlanma maliyetlerine bakalım. E, hazinenin çıkarmış olduğu dolar cinsi Eurobondların getirisi yüzde dokuzların miktar altına geldi. Biraz, biraz gevşeme var. Euro cinsi uzun vadeli Eurobondların getirisi ise yüzde altıların altına geldi. Yani yüzde beşler seviyesine geldi. Bu iyi işareti çünkü C D S'ler de e, son dönemde bir düşüş eğilimine girdi.
Hı hı.
Maalesef yıl içerisinde e, hazinenin e, beş yıllık C D S'i yüzde sekizlere kadar çıkmıştı ki bir sürede orada kaldı. Fakat son birkaç ay içerisinde yüzde beşlere doğru bir gevşeme var. Umarım daha da aşağı gelir. E, bu C D S yani ülke risk primi e, düştüğü zaman orada tekrar bir e, Türk şirketlerinin özellikle yurt dışında Eurobond ihraçlarının için bir pencerenin tekrar açılabileceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, vadelere bakacak olursak, yurt içinde ise maliyetler e, şöyle söyleyebilirim.
Peki yurt içinde maliyetler?
E, hazinenin çıkarmış olduğu T L cinsi gösterge nitelikli e, tahvilin şu anda getirisi yüzde on birde, beş yıl yüzde onda, on yılsa kabaca gene yüzde on birlerde. Tabii ki bu e, biraz da e, bankaların, e, özellikle Ankara'nın e, talebiyle bankaların e, tahvil alımına yönelmesi, yeni kredi vermek için tahvil alımına yönelmesi sonucu oluşmuş fiyatlar.
Hı.
Normalde enflasyon yüzde seksen dört, e, politika faizi yüzde dokuz ama e, hazine tahvillerinin getirisi yüzde on on bir aralığında seyrediyor. Burada tabii ki biraz anomali var. E, mevduat faizlerine baktığımızda ise bankalar şu anda yüzde yirmi ile kabaca yirmi yedi yirmi sekiz bandında bir mevduat toplama yarışındalar. E, bu da tabii ki faizleri e, bu şekilde yansıyor diyebiliriz. Yani risk free rate'ler e, mevduat olarak baktığımızda bankanın maliyetini tahvili dikkate almazsak yüzde ortalama yüzde yirmi beşlerdedir. Dolayısıyla e, bugün bir e, T L kredi almaya kalksanız tabii ki bunun üzerinde ödemek durumunda kalabiliyorsunuz. Ama bazı şartlarda e, kredi mevduat makasının kredi lehine, e, şirketler lehine bozulduğunda görüyoruz.
Hı hı.
Daha uygun maliyetli borçlanma maliyetlerinde olduğunu görüyoruz ve duyuyoruz. Özellikle e, net ihracatçı, özellikle sanayiye yönelik yatırım yapıyorsanız, uzun vadeli kredi ihtiyacınız varsa burada çok daha uygun maliyetlerle borçlanma şansınız var.
Vade olarak e, şirketler e, neyi tercih ediyorlar hem yurt içinde hem yurt dışında borçlanırken?
Ee, burada işletme sermayesi için tabii ki çok daha kısa vadeli krediler var haliyle.
Hı hı.
E, bankalar çok uzun vadeye gitmek istemiyorlar. E, fakat bir yatırım yapacaksanız, yani bir fabrika kuracaksınız mesela ya da bir şirket satın alacaksanız bu yatırım için tabii ki o yatırım geri dönüş süresi e, sektörüne göre değişikmekle birlikte beş yılın üzerindedir. Yani belki beş yıl, belki on yıl, belki on beş yıldır. Dolayısıyla orada uzun vadeli bir kredi ihtiyacınız vardır. E, uzun vadede ise şu anda maksimum on yılların e, olabildiğini görüyoruz. Özellikle yatırım finansman kredilerinde on yıla kadar T L'de e, kredilerin olduğunu görüyoruz. E, uzun vadede, kısa vadede, uzun vadede şu anda aslında dövize borçlanmak e, pek kolay değil. E, Türk bankalarından özellikle e, burada daha çok T L kredilerinin olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Peki hani Eurobondlarda yeni bir pencere açılabilir dediniz.
Evet.
Ee, hani dışarıda e, burada bir hareketliliğin devamını bekliyorsunuz anladığım kadarıyla. E, yurt içi tahvil ihraçları da artarak devam eder mi diye soracağım.
Hı hı.
Bir de hani şirketler buraya yönelmişken acaba başka e, alanlarda da onlar için finansman olanakları var mı?
Evet. Yurt içi tahvil ihraçlarının artarak devam edeceğini öngörüyorum. Fakat tabii ki orada bir limit var. O limit de şu, e, daha çok bu yönt-, e, halka arz yöntemine değil de nitelikli yatırımcıya satış yöntemiyle özel sektör tahvili ihracı gerçekleştiriyor. Orada da bir, e, taban var. Yani, e, portföy şirketlerinin alabileceği bir miktar var. Dolayısıyla o pencere bir süre sonra kapanabilir ve doygunluğa ulaşabilir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, fakat tabii ki tek yol, yol bu değil. Yani banka, Türk Bankası finansmanının dışında sadece tahville borçlanmak durumunda değilsiniz. Başka borçlanma, e, imkanları var. Hem işletme sermayesi finansmanı için hem de uzun dönemli yatırım finansmanı için. E, nedir bunlar? Mesela halka arz. Eğer sermaye artışı yoluyla bir halka arz yapıyorsanız, yani topladığınız finansmanı, nakdi şirketin içine sermaye olarak koyuyorsanız, enjekte ediyorsanız bu aslında bir, e, uzun vadeli bir sermaye finansman yöntemidir. E, bunu şirketlerin son dönemde yoğun bir şekilde kullandığını gözlemliyoruz. E, sebebi de çok basit çünkü çok ciddi negatif reel faiz var ve yatırımcı da, e, fonunu korumak için diyelim, e, gidebileceği yerler çok sınırlı. Bunlardan birisi borsa ki borsanın yılbaşından bugüne yüzde yüz yetmiş oranında arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Yeni halka arzlarının, bir dolu halka arzın gerçekleştiğini ve bir kısmında sırada olduğunu gözlemliyoruz. E, burada muht-, muhtemelen seçime kadar da, e, halka arz yoluyla, e, bir sermaye finansmanı yaratma, e, trendinin, e, devam edeceğini öngörüyorum. E, tabii ki tek yol bu değil.
Hı hı.
Bir de yatırımların finansmanı için aslında uygun maliyetli krediler de var. Örnek verecek olursam, eğer bir yatırım yapacaksanız, mesela bir fabrika yatırımı, yurt dışından makine ekipman ithal edecekseniz eğer, o ülkenin ihracat, e, kredi kuruluşunun garantisiyle, yani Export Credit Agency, E C A garantisiyle uluslararası bankalardan çok uygun maliyetli ve uzun vadeli finansman sağlayabilirsiniz. E, bunun yanına, e, son dönem biliyorsunuz E S G sürdürülebilirlik çok önemli kriterler. E, eğer E S G, e, ve sürdürülebilirlik ve bu, e, yeşil finansmana uygun bir yatırımınız varsa eğer, o zaman, e, uluslararası finans kurumlarından, kalkınma bankalarından gene çok uygun maliyetli, uzun vadeli ve yüksek kaldıraç oranlı, e, kredilerin, e, sağlandığını, e, aslında gözlemliyoruz.
Hı hı. Peki bu sürdürülebilir yani E S G e, finansman e, alternatifini Türk şirketleri pek kullanmıyorlar, öyle değil mi? Yani e, hani payı toplam borçlanma piyasasında nedir? E, ve e, aslında burada belki Türk şirketleri için önemli fırsatlar olabilir ama e, çok fazla farkındalık mı yok acaba? E, biraz böyle sürdürülebilir finansman araçlarının faydaları nelerdir, bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Önce isterseniz faydalarından başlayalım. Bir kere e, E S G link, yani yeşil bir finansman, yani sürdürülebilir bir finansman, bunların hepsini aynı başlık altında toplayalım.
Hı hı.
E, eğer böyle bir finansman yaparsanız bu e, şirketinizin aslında prestijini artırır. Çünkü doğaya saygılı, çevreye saygılısınız demektir. Eşit işe eşit maaş veriyorsunuz demektir. E, su kullanımınız temizdir. E, daha bunun gibi yüzlerce kriter var. Bu aslında e, sizin kredibilitenizi ve prestijinizi artırır. E, birinci konu bu. İkinci konu, bu tarz finansmanlar daha çok tabii ki Türk bankaları da e, bu tarz finansmanları vermeye başladı ama global bankalardan ve uluslararası e, bankalardan örnek verecek olursam E B R D, I F C, bunlardan bir kredi almak da aslında sizin prestijinizi artırır. Yarın bir gün şirketinizi halka arz ederken yatırımcı tabanını genişletebilirsiniz. Ya da eğer buradan bir, bu yöntemle bir finansman sağladıysanız daha sonra uluslararası piyasalarda mesela bir Eurobond çıkaracaksınız. Bu sizin lehinize olur çünkü yatırımcı e, bunu çok sever. Bir diğer avantajı, şu anda likidite biliyorsunuz çok ciddi sıkıntı var finansman erişimde. E, eğer bu yolla bir finansman sağlayacaksınız, likiditeyi sağlarsınız. Uzun vadeye gidebilirsiniz. Tabii ki maliyet avantajları da var. Konvansiyonel krediye göre bir miktar maliyetlerin daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Farkındalık konusuna gelince ben Türk şirketlerinin özellikle son dönemde bu farkındalığın arttığını görüyorum. E, bu biraz bazı sektörlerde zoraki, bazı sektörlerde ise e, tercihen bu yönde oluyor.
Hı.
E, zoraki olan sektörler mesela, mesela demir çelik sektörü, e, mesela alüminyum sektörü ya da e, buna benzer yoğun karbon emisyonu olan şirketler.
Hangileri? Ha.
Eğer bu şirketler ihracat yapıyorsa, ki biliyorsunuz bizim ihracatımızın çok önemli bir kısmı Avrupa Birliği ülkelerine ve İngiltere'ye, e, Avrupa Birliği mevzuatı gereğince karbon emisyonu fazla olan şirketlerden yapılan ithalatlarda ciddi bir e, vergi var. Bu da sizin e, aslında e, rekabetçi özelliğinizi yitirmenize sebep oluyor. Sizin acilen dönüşmeniz lazım. Bu dönüşümü sağlamak için de buna uygun finansmanları bulmanız gerekiyor ki bu finansmanlar da özellikle bu bahsettiğim uluslararası finans kurumlarından sağlanıyor. Dolayısıyla bu zorunlu olan sektörler. İhtiyari olan sektörlerde tabii ki e, daha uygun maliyet için, daha yüksek likidite için, daha uzun vade için ve de aslında kendi farkındalıklarını artırmak ve doğaya, çevreye ve topluma e, etkilerini daha pozitif hale getirmek ve sürdürülebilir bir kalkınma şirket yönetimi yoluna girmeleri için e, bu yönde adım atılmasının gerektiğinin ben farkında olduklarını düşünüyorum ve finansmanı da buraya yavaş yavaş Türk bankaları dahi kaydırmaya başladılar. Hatta Türk bankalarında hem burada finansman sağladığını hem de bu
Mevlüt Bey, e, bir teknik bir arıza nedeniyle e, herhalde e, yayından düştünüz ama geri geldiniz şimdi. Bizi duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyorum. Kusura bakmayın lütfen.
E, ne demek, rica ederim. E, şimdi şeyde kaldınız, en son Türk bankaları bu yönde finansman sağlıyor dediniz. Oradan devam edebilirsiniz isterseniz.
Aynı zamanda Türk bankaları hem bu, bu, bu yolla finansman sağlıyorlar hem de borçlanmalarını da e, bu yolla yapmaya başladılar.
Hı hı.
E, sürdürülebilirlik e, linkli e, bono ihraçlarını yapmaya başladıklarını görüyoruz. Artı yine Türk bankalarında uluslararası finans kurumlarından e, sürdürülebilirlik alanında e, krediler temin ettiklerini görüyoruz ki bu sağladıkları bu finansmanı da aslında bu fonu da gene e, sürdürülebilir kalkınma yönelik, çevreye, doğaya e, katkı sağlayacak projelere e, yönelik kredileri e, vermek durumundalar. Dolayısıyla bu farkındalık aslında bazen e, mevzuat gereği, bazen e, işin doğası gereği, e, bazen de ihtiyari olarak yapılıyor ama yön, trend bu yönde.
Hı hı.
Büyüklük olarak hala çok küçük, toplam büyüklüğün içerisinde oldukça düşük bir paya sahip olmakla birlikte e, önemli olan burada trendtir. E, trendin e, sürdürülebilir finansmanda artış yönünde olduğunu söyleyebiliriz.
E, siz de e, P W C olarak bu alanda bir işbirliğine imza attınız sanıyorum, değil mi? Birleşik Krallık'la e, İş Enerji ve Strateji Bakanlığı ile bir e, Climate Finance Accelerator programı kapsamında e, bir projeniz oldu sanırım. Tam olarak orada ne yaptınız?
Şöyle, aslında burada İngiltere hükümetinin fonladığı bir program. E, altı tane e, gelişmekte olan ülke seçildi.
Hı hı.
İçlerinden biri de Türkiye. Biz P W C olarak İngiltere hükümetine e, bu teknik programın e, hem oluşturulmasında hem de yürütülmesinde destek veriyoruz. Asıl amaç burada gelişmekte olan bu altı ülkede karbon emisyonunu azaltacak projeleri ve şirketleri e, teknik ve finansal yardımda bulunmak. Bunları hem e, sermaye hem de e, borç e, finansörleriyle, yatırımcılarıyla buluşturmak, onlara teknik ve finansal yardımda bulunmak aslında. Programın özetle amacı bu. Biz de e, Türkiye bacağını P W C Türkiye olarak yönetmekteyiz. E, epey bir şirket seçildi ve bu şirketlere İstanbul'da ve e, Londra'da yatırımcılarla buluşturuyoruz ve de onları e, hem sermaye hem de e, borç finansmanı sağlamak üzere gerekli hazırlıkların sağlanması konusunda destek veriyoruz. Hem de yatırımcılarla buluşturuyoruz.
Tabii burada karbon vergisi gibi düzenlemeler sonucunda şirketlerin bir takım aksiyonlar almaları gerekecek, öyle değil mi? Orada bir hani e, ne kadarlık bir finansman ihtiyacı ortaya çıkacak acaba?
Burada tabii yeşil dönüşüme girmeleri şart. Özellikle bu bahsettiğim sektörlerde, az önce bahsettiğim sektörlerde yeşil dönüşüm şart.
Hı hı.
Bunu zaten yüksek, çok yüksek elektrik fiyatları ve diğer enerji fiyatları, e, zaten şirketleri bu yeşil dönüşüme zorluyorlar. Birçok şirketin, birçok fabrikanın mesela, e, çatıya güneş paneli kurduğunu ya da, e, yeni mevzuattaki değişiklikle birlikte illa kendi, e, arsasında, çatısında olmak zorunda değil, Türkiye'nin herhangi bir yerinde, e, bir yenilenebilir enerji tesisi kurduğunu ya da satın aldığını ve elektriğini buradan, e, tesis ettiğini görüyoruz ki burada da finansman ciddi oranda, e, uygun maliyetli ve uzun vadeli olarak sağlanabilmekte.
Hı hı. E, şimdi bu e, finansman e, sıkıntısı borçlanma piyasasında e, neleri dönüştürdü, değiştirdi, ne gibi trendler var diye konuştuk ama bir de tabii birleşme ve satın almalar tarafı da var bu işin. E, bu e, oraya yansımaları neler olacak acaba?
Hı hı. Şöyle özetleyelim isterseniz, genel bir M and A piyasasında, yani birleşme satın alma piyasasında Türkiye'de neler oluyor? Belki biraz ondan bahsedelim. Öncelikli olarak şunu söyleyebiliriz, çok aktif. Ee, bizim, e, M and A ekiplerimiz, özel inceleme ekiplerimiz, değerleme ekiplerimiz çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Çok ciddi bir yatırımcı ilgisi var. Ee, sanıldığının aksine yatırımcı ilgisi aslında batıdan. Ee, ki bizim konvansiyon hep öyledir. Yıllardır da öyle olmuştur. Ee, doğrudan yabancı yatırımcı ağırlıklı olarak batıdan, Avrupa'dan, İngiltere'den ve Amerika'dan gelmiştir. Tabii ki bir miktar Orta Doğu'ya, Uzak Doğu var ama bu aralar Orta Doğu, e, daha az. E, her zaman olduğu gibi Batı yatırımcı, Batı yatırımcının daha fazla olduğunu görüyoruz. E, Uzak Doğular bir miktar geri çekilmiş gibi duruyor. Bir de, e, belki profilden bahsedebiliriz. Daha çok stratejik yatırımcı var. Finansal yatırımcı, yabancı finansal yatırımcıyı çok fazla göremiyoruz. Daha çok bir elin parmaklarını geçmez. Yurt içindeki private equity'ler tabii ki aktif olmaya devam ediyor. Ee, geçtiğimiz yıllarda özellikle son bir iki yıl içerisinde özellikle teknoloji odaklı şirketlere, e, bu yatırımın geldiğini, e, görüyorduk. Fakat son bir iki yıldır özellikle bu tedarik zincirindeki kırılma sonrası Türkiye jeopolitik önemini ve, e, yerini aslında, e, çok önemli bir şekilde kullanmaya başladı ve, e, şirketler tedariğin bir kısmını Çin'den aslında alternatif ülkelere kaydırmaya başladı. Türkiye'de işte, e, Avrupa'ya yakın olduğu için, e, özellikle, e, üretim tarafında sanayideki şirketleri, ihracat yapan şirketleri ve döviz kazandırıcı, yani illa ihracat yapması gerekmiyor ama T L değil F X business'ın olduğu şirketlerin, e, yabancı yatırımcı ilgisini, e, çektiğini aslında görebiliyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki burada, e, çok fazla talep var. Fakat, e, işlemlerin kapanışı geçmişe oranla çok daha uzun bir sürede gerçekleşiyor.
Hı.
E, bu bir sıkıntı. Gerçekleşme, kapanma, başarılı kapanma ihtimali, e, istatistiği düşmüş durumda geçmiş yıllara kıyasla.
O neden peki? Siz, sizce niye böyle uzadı süreç?
Temel te, temel sebebi aslında şu. Şimdi e, bir şirket e, satışında en önemli aslında e, kriter tabii ki değerdir. E, hani alırken mi satarken mi diye sorulur ya, e, hangi değerden satılacak? E, Türk şirketleri, Türk patronları tabii ki e, T L e, finansalları üzerinden çıkan değer üstünden ve daha düşük bir iskonto oranıyla çıkan değer üstünden, yani yüksek değerden satmak isterler.
Hmm.
Tabii ki her satıcı öyle ister. Fakat yatırımcı da e, ki büyük kısmı yurt dışından geldiği için yabancı yatırımcı da e, hem bugünkü finansal hem de geçmiş finansalları e, F X bazında, döviz bazında kontrol ediyor ve de risk free rate'i çok net görebiliyor. İşte o da nedir? E, şu anda e, Türkiye'deki risk free rate e, hazinenin çıkardığı e, dolar cinsi, uzun vadeli dolar cinsi Eurobond'un getirisi ki o da yüzde sekizler mertebesinde. Dolayısıyla bunun üzerine şirket ve sektör riskini koyduğumuzda iskonto faktörü çok yükseliyor. İskonto faktörü, yani iskonto oranı yükseldikçe de şirketin değeri düşüyor. O yüzden de alıcı ile satıcının değerleme beklenti arasında e, bir e, ciddi bir fark oluşuyor.
Hı hı.
İşte buna valuation e, gulf deniyor. E, o değerlemede e, buluşmaları biraz zaman alıyor. O yüzden e, gerçek kapan, başarılı kapanma ihtimali düşüyor ve e, harcanan efor süre maalesef artıyor.
Hı hı. Ee, peki yani bu son dönemde e, hani finansman sıkıntısı yaşamaları şirketlerin e, onun herhangi bir etkisi oluyor mu peki bu e, görüşmelere?
Aslında burada pek olmuyor. Sebebi de bahsettiğim gibi daha çok net ihracatçı ve sanayi e, şirketleri.
Anladım. Hmm.
Onların zaten kredi erişiminde çok ciddi problem yaşamadıklarını görüyoruz. Yani yeni bir yatırım yapacaklarsa eğer e, bunun finansmanını bulmak e, kolay.
Evet, zaten onlar destek.
Hem Türk bankalarından hem yabancı bankalarından.
Anladım.
Ya da işletme sermayesi ihtiyacı varsa da bunu bir şekilde e, güçlü finansalları sayesinde temin edebiliyorlar. Dolayısıyla e, M and A piyasasında e, işlemlerin gerçekleşmesini çok olumsuz yönde etki etmiyor. Tabii ki etki ediyordur bir miktar ama çok ciddi bir etki ettiğini söyleyemem.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, P W C şirket ortağı Mevlüt Akbaş e, bize bugün e, krediye erişimde sıkıntı çeken e, şirketlerin e, nasıl finansman bulabileceklerini anlattı, alternatifleri masaya yatırdı. Önümüzdeki hafta finans sohbetlerinde bir başka konu ve konukla karşınızda olacağız. Nasıl Bir Ekonomi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.